Gençlerbirliği hata Kemal. Rinaldi. Rinaldi'nin vuruşuna top dışarıda out. Şimdi Sarıyer atakta. Mehmet'ten pas. Osman. Osman ve penaltı. Penaltıyı Sarıyer kullanacak. Pozisyon tekrar ekranda. Topun başında Silva var ve top direkten dönüyor. Penaltıyı kaçıran takım Sarıyer, kaçıran isim Silva. Fikret. Hareketlenen Sercan. Sercan Nezi'den sıyrılıyor. Gençlerbirliği savunması tehlikeyi kornerle önledi. Kornerden sonuç alamıyor Sarıyer. Pas Mustafa'dan. Osman. Osman'ın vuruşu Nezihi. Kemal. Kemal ceza sahası içinde Edvardson ve 1-0 öne geçen takım Gençlerbirliği. Gol Edvardson. Maçın 23. dakikasında Gençlerbirliği 1-0 öne geçiyor. Osman. Direkten dönen top. Silva. Vuruşu yapan Mustafa Avut. Serbest vuruşu kullandı Gençlerbirliği. Rinaldi. Edvardson bırakıyor ve kaleci Yaşar. İkinci yarı Sercan. Sercan. Sercan'ın vuruşu direkten dönen top, pozisyonu takip eden Osman ve Sarıyer beraberliği yakalıyor. Maçın 56. dakikası gol Osman. Gençlerbirliği 1, Sarıyer 1. Beraberlik golünün gelişimi tekrar ekranda. Direkten dönen top ve Sarıyer'in beraberlik golü Osman'la geliyor. Engin. Fevzi'den sıyrılıyor Engin. Hamdi'nin vuruşunda top dışarıda. Avni kullandı serbest vuruşu. Ankara'daki mücadele 1-1 sona eriyor. Gençlerbirliği 1, Sarıyer 1.